Merhaba, Faili Belli'ye hoş geldiniz. Ben Alev.
Ben Esin.
Bu kanalda mağdurları, failleri, cinayetleri, cinayetlerin arka planlarını, hukuki ve psikolojik boyutlarını tartışacağız.
Bu videolarda gülüyoruz ama asla saygısızlıktan değil. Bu bir nevi bizim için bir komik reliefimiz olacak. Olaylara biraz daha mesafe koyabilmek ve birazcık daha olayları hafifletebilmek için. Öyleyse bugünkü konumuza başlayalım.
Başlayalım. Bugünkü konumuzda sizleri 1970'li yıllara Hamburg'a götürüyoruz. Hamburg'da yıl 1971. Eski bir hurda alanında bir işçi birkaç tane paket buluyor. Meraklanıyor. Paketleri açtığında içinde bir kısmı çürümüş insan cesedi. Polis geldiğinde bu ceset parçalarının hepsi böyle parçalanmış. İşte göğüs parçalanmış, ayak, bacak birbirinden ayrılmış parçalar var. Gövde ve bir bacak eksik. Ayak var, bacak eksik. Bu şekilde bunu buluyorlar. Yüzü ve parmak uçları cesedin çürüdüğü için kim olduğunu teşhis etmekte zorlanıyor polis ve adli tıpta ilk defa uygulanan ve arkeolojiden tanınan, yani mumyalara yapılan bir yöntemle bal mumu dolgusu tarzında bir şey. Tam olarak nasıl bir şey olduğunu ben de algılayamıyorum. Bu şekilde kadının yüzünü dolduruyorlar, makyaj vesaire yapılıyor ve bu şekilde bir fotoğraf elde ediyor polis. Bu fotoğrafla aramaya, araştırmaya başladıklarında da bunun Gertraud Breuer olduğunu fark ediyorlar.
Çok mu uzun zaman geçmiş üzerinden de bu şekilde bir yönteme başvurulmuş?
Güzel soru Esin'cim. Şimdi cesedin çürümesiyle ilgili ben de birkaç araştırmada bulundum. Cesedin çürümesine bir sürü etken olabiliyor. Havanın sıcaklığından, sarılı olduğu Kumaşa kadar, atıyorum sentetik bir kumaşsa o vücut çürümüyor.
Hmm.
Pamuklu bir kumaşsa daha çabuk çürüyor. Şimdi tam olarak neye sarılmıştı? Gazete kağıdı olduğunu okudum birkaç kaynakta. Tahminen yazın belki çok çürümüş olabilir. O yüzden de kullanamadılar parmak izini ve yüzünü. Şimdi polis bu cesedi buluyor ve işte bunun da Gertraud Breuer olduğunu buluyor. İlginç olan burada kimse Gertraud Breuer'ı aramıyor. Yani kayıp ilanı ortada yok. Bu tamamen tesadüfen bulunan bir şey. Zaten Almanların bunun bir terimi var. Komiser tesadüf diye. Yani tesadüfen ortaya çıkan cinayetler için biz de bunu kullanabiliriz. Komiser tesadüf bu cesedi bulunmasına yardımcı oluyor ve aynı şekilde de diğer cesetlere bu şekilde ulaşacağız. Bir yangın. Evde yangın çıkıyor. Yangını itfaiye söndürüyor ve söndürürken tavan arasında bir cesedin daha parçalarına ulaşıyorlar. Devam araştırdıklarında orada bir değil 3 tane cesedin ve bu Gertraud Breuer'ın gövdesinin ve eksik parçalarının olduğunu görüyorlar. Bu dairenin sahibi de daha yangın söndürülürken ve polis gelmişken eve gece bekçiliği yapıyor. Eve geri dönüyor ve aa ne oldu burada falan gibi bir muhabbet dönerken polis buna aa cinayet bilmem ne diye de belli etmiyor zaten olayı. Hani sanki yangın olmuş da işte polis de gelmiş yangını denetlemeye gibi bir tavırla onu alıyorlar ve karakolda ifadesine başvuruyorlar. İlk başta zaten bayağı fırsat vermiyor Fritz Honka. Sorulara cevap vermiyor. Ama kesinlikle katil olduğu, onun olduğu belli. Çünkü ona sordukları ilk soru buraya ve şöyle düşünmen lazım. Bir apartman dairesi var, ona ait bir hol var. Hani ortak kullanılıyor gibi bir durum var orada.
Hmm.
İşte tuvalet vesaire var. Gerçekten ortak kullanılıyor mu onu bilmiyorum. Ama o cesetleri koyduğu yerlere kimin gelebileceğini sorduklarında sadece anahtarın onda olduğunu söylüyor. Bu şekilde de polis sürekli işte bu cinayetlerin nasıl işlendiğine dair onu sorguya alıyorlar. Hatta bu sorgulayan polislerin birinin de bir podcast'ta dinlemiştim. Kesinlikle çok ilginç bir dava olduğunu söylemişti.
Polis. Polis mi podcast'e katılmış?
Aynen, polis podcast'a katılmış ve nasıl sorguladıklarını anlatıyor.
Aa.
Oraya geldiklerinde ne bulduklarını anlatıyor. Mesela işte ilk geldiklerinde hakikaten sırf yangın kokusu varmış. Çünkü bu davada koku çok önemli bir faktör. Çünkü bu cesetlerle beraber yaşamış. Onları paketlemiş. İşte birini tavan aralığına falan gömmüş. Bununla ilgili resimlerimiz de var.
Belki Instagram sayfamıza falan da yükleriz.
Peki yangında cesetler yanmamış değil mi? Onlara bir şey olmamış.
Cesetlere bir şey olmamış.
Hmm.
Alt kattan gelmiş yangın ama cesetlere bir şey olduğunu bir yerde okumadım. Cesetleri işte ama bu şekilde buluyorlar ve evde zaten sürekli bir koku var ve yazın, yani Temmuz'da oluyor bu yangın. 1975 Temmuz'unda ve devamlı bir koku olmuş olması gerekiyor. Düşünsene orada 3 tane full, bir tane de yarım kadın cesediyle yaşıyorsun orada. Ve polis, işte o polis şu an ismi aklıma gelmiyor ama dipnota geçeriz. Her yere kokular falan sermiş böyle. Bu tuvaletin içine atılan kokular var ya, işte su koymuş, içine onu koymuş, araba şey.
Hmm. Araba şeyi, araba kokuları.
Onlar işte Goldene Handschuh Fatih Akın'ın filminde vardı değil mi?
Hmm.
Böyle işte o arabaya asılan o çam ağaçlarından falan varmış ama tabii ki bir ceset kokusunu ne kadar kapatır bilinmez.
Yani.
Bu arada Fatih Akın'ın filminde Yunan ailesi yemek yerken kurtlar düşüyor.
Evet.
Hatırlıyor musun o sahneyi?
O sahne zaten en kötü sahneydi herhalde benim için.
Kesinlikle ve Fatih Akın bir röportajında o sahnenin gerçekten öyle yaşandığını söylüyor.
Hmm.
Çünkü o Yunan aileyi bulup onunla yaptıkları söyleşi de ortaya çıkmış.
Ki Fritz Honka'nın çocukluğu nasıl? Asıl önemli olan o. Çok filmde bu konuyu aslında işlememişler. Ama Heinz Struck'un kitabında çocukluğundan itibaren başlıyor herhalde, değil mi?
Heinz Struck'un kitabı da çocukluğundan itibaren başlamıyor. Ama bir yerde hani çocukluğunda yaşadığı şeyleri, tabii ki o da bir roman sonuçta. Birebir hani bir anlatım değil. Birkaç şey söyleniyor çocukluğu hakkında. Bu arada Heinz Strunk o kitabı yazarken bütün mahkeme dosyalarını istemiş.
Hmm.
Yani gerçekten çok derinlemesine bir araştırma yapmış ve özellikle gidip o Goldene Handschuh barında oturmuş.
Hmm.
Hani o bara zaten ayrı bir değinmemiz gerekiyor. Hatta Hamburg'a gidersek uğramamız gerekiyor. Yani bizim takılacağımız tarzda bir bar değil. Gerçekten hayatta her
Gidersek bir daha çıkamayabiliriz ama yani.
Aynen öyle, zaten filmde de çocuğun başına ne geldiğini gördün yani.
<laughs> Evet.
Alt katta, tuvalette.
Şimdi çocukluğunu anlatalım istersen biraz.
Ha, çocukluğunu mu anlatayım? Evet, Fritz Honka büyük bir aileye doğuyor. Ama annesi bu çocuklara bakabilecek durumda değil. Galiba 11 tane çocuğu var kadının. Ve bu çocuklara yani bakamıyor. Yurtlara gidiyor bu çocuklar. Yurtta da büyüyorlar öyle kendi hallerine. <laughs> Yani yurtta büyüyor Honka. Ondan sonra bir babası da ilgilenmiyor zaten.
Babası yok mu?
Babası da Nazilerin kurduğu o çalışma kamplarına alınıyor.
Hmm.
Şey diye.
Yahudi olarak değil herhalde.
Yahudi olarak değil, şey olarak.
Komünist olarak KZ'de babası. Konsantre kampı mı diyorlar Türkler bilmiyorum. Konzentrationslager'da kalıyor. Çiftliklerde falan kalıyor. Bu çiftliklerde yetişiyor işte böyle 15 yaşlarında falan herhalde vermişler orada çalışsın falan diye. Orada da Heinz Funk'un romanında en azından şu şekilde yazıyor. İşkenceye ve istismara maruz kalmış oradaki çiftçiler tarafından. İşte üzerine traktör sürülmüş, şu olmuş, bu olmuş diye geçiyor romanda. Aşağı yukarı
Yüzü de orada mı? Öyle olmuş.
yok. Yüzü Hamburg'da yaşadığı bir trafik kazasında parçalanıyor.
Hmm.
Burnu, yüzü deforme oluyor. Belki de zaten koku duyusunu orada kaybetmiş diyorlar. Aynen. Yani zor bir çocukluk yaşıyor. 16 yaşında da Batı Almanya'ya taşınıyor. Orada da intihara teşebbüs ettiği söyleniyor. Birkaç kaynakta onu öğrenmiştim. Sonra meslek edinmeye başlıyor. İşte duvarcılık mesleğine başlıyor. Ama onda çimento alerjisi çıkıyor. Çimento alerjisi olduğu için de o mesleğini bitiremeden bırakmak zorunda kalıyor. Yani genç yaşta tamamen bir şekilde vizyonsuz ortada kalıyor yani.
Kayıp çocuk.
Birazcık öyle oluyor. Yani sevgisiz, güvensiz, kendi ayakları üstünde durması da tehlikeli. Yani olmuyor işte. Çimento alerjisi çıkıyor, kendi mesleğini yapamıyor. Zor. İki evlilik geçiyor başından. İkisi de aynı kadınla. Öyle bir denemesi de oluyor ama o da başarısız oluyor. Nitekim de Hamburg'da bu bahsettiğimiz eve taşınıyor. Ondan sonra gece bekçiliği yaparak da hayatını işte idame ettirmeye çalışıyor. Yüzü deforme olduğu için ve çok alkol tüketiyor. Yani çevresi belli. Kadınlarla tanışması, kadınlarla arkadaşlık etmesi zorlanıyor mu diyeyim ya da işte kendi de beceremiyor mu diyeyim. Bu şekilde de kendinden de yaşça büyük hayat kadınlarıyla ya da hayat kadını demek de zor. Hayatsız kadın diyelim biz ona. Gerçekten hani ne bir emeklisi, ne bir maaşı, ne bir devletten geliri olmayan kadınlar. İşte savaştan sonra ailelerini kaybetmiş, ortada kalmış kadınlar. Yani aynı onun gibi. Tabii ki bu yaptığı cinayetleri kesinlikle
Haklı çıkarmıyor.
aynen haklı çıkarmıyor. Ama ortam bu yani. Böyle umutsuz, alkolün domine ettiği, evsizlerin olduğu, mutsuz hayatların yani mutsuz kaderlerin bulunduğu bu ortamda O da kendine kadın aramaya başlıyor. Ve bu hayat kadınları, bu öldürdüğü 4 kadın da onunla ya hani evinde kalmak için, hani bir süre kalacak yerleri olsun diye kalıyorlar. Yahut da işte birine bir para vermiş, parayla eve getirmiş. Bu şekilde bu kadınları, kendinden çok yaşlı kadınları eve getirmeye başarıyor yani.
Yani aslında filmde de gösterilen kadınlar çok paradan daha çok yatacak yer, yiyecek bir şeyler ya da yiyecekten de çok alkol alabilecekleri bir yer arıyorlar ve kadınlar da zaten yemekten çok sırf alkol tüketen insanlar.
Alkol, aynen. Ya
Değişik bir ortam yani aslında.
aynen, filmde de bir sahne vardı. Su içer misin dediler. Suyu niye boşuna içeyim ben direkt işte alkol içerim falan demişti birisi, karakterlerin biri.
Bir de Fritz Honka'nın bir kullandığı, sürekli içtiği bir içki varmış ya, adı neydi? Fanta.
Aynen, Fanta Korn. Korn da şöyle aşağı yukarı %30 alkol olan bir şey. Bir brandy tarzı bir şey. Onu da Fanta ile yani portakal limonatasıyla karıştırıyor. Fako içiyor yani. Fako Fritz diye de zaten lakabı varmış. Aynen.
Fritz Cola var ya. Acaba onunla mı ilgili?
Acaba o kim? Onu bilemeyeceğim Esin'cim. Ama bu Fako Fritz, bizim Fritz. Aynen o şekilde. O dört cesetle yaşamış abicim böyle ya. O gövdeyle zaten 3-4 sene yaşıyor. Sonraki 3 cinayetini peş peşe yapıyor Esin'cim. Bu işlediği diğer 3 cinayette birbirine çok yakın aralıklarda işliyor. İşte ilk cinayeti 71'de demiştik. İkinci cinayeti Anna Bolschel. O da aynı şekilde eskiden ev hanımı olan bir kadın, artık hayat kadını ve onu da onun tabiriyle sekste pasif diye Ağustos 74'te öldürüyor. Bak Ağustos, sonra Aralık 74'te de aynı şekilde Anna Bolschel isimli kadını, işte o da 200 euromu çaldı diye öldürüyor. Onun adı Frida Rotblick. Dördüncü olarak da Ruth Schult isimli kadını öldürüyor. O da 52 yaşında. O da işte onunla dalga geçmiş, gülmüş diye, aşağılamış onu diye. Onu da şişeyle kafasına vurarak öldürüyor. Üstelik çorapla da boğuyor. Şimdi bu tarihlere bakarsak işte Ağustos 74, Aralık 74, Ruth Schult'ta sanırım Ocak, yani arada gerçekten birkaç hafta vardı. 3 hafta vardı. Öldürüyor ve burada komiser tesadüf işte o yangın oluyor. Yangın olmasaymış Fritz Honka devam cinayet işler miymiş? Bu soruyla karşılaşıyoruz.
Bence işlermiş.
Çünkü bakmış işliyorum ve hiçbir şey olmuyor. Zaten kadınları da kimse aramıyor. Herhalde işlermiş diye düşünüyorum ben.
Sence alkol çok kullandığı için mi işlemiş cinayetleri? Yani alkolün etkisi neymiş acaba?
Bence kesinlikle var.
Var değil mi? Zaten ifadelerinde de, yani ifadelerini sürekli değiştiriyor bu arada Honka. Mahkeme olduğunda da değiştiriyor, işte devamlı değiştiriyor. İlk başta işte şöyle böyle yaptım ben cinayeti derken ileriki ifadelerinde de işte bir kavga yaşadık, yattım kalktım kadın ölüydü diyor yani bu şekilde.
Hmm.
Hani bir şey hatırlamıyordum, alkolden ötürü kafam iyiydi gibisinden işten sıyırmaya çalışıyor. Şimdi burada ilginç olan tabii ki 75 Temmuz'da ortaya çıkıyor bu olay. İşte cesetler bulunuyor falan. Çok sıcak ve tavan arasında bu cesetler. Acayip bir koku olmuş olması gerekiyor. Hani dersin ki biri fark eder, polisi çağırır. Hakikaten de polis gelmiş. Bunu filmde de şu şekilde işliyorlar galiba, sen hatırlarsın. Ne diyor koku için Honka filmde?
Yunanlılar çok kötü yemek yaptıkları için koku buraya geliyor diyor ama sanırım o dönem ama Almanya'da da çok göçmen yok aslında. Birazcık da bir faşistlik de var yani.
Yeni yeni. Tabii tabii yeni yeni gelmiş göçmenler işte. Göçmenler 70'li yıllarda gelmiş, 60'larda başlamıştı.
Hmm.
Benim anneannem 64'te gelmiş mesela. Yeni yeni geliyorlar ve tabii ki Almanlarla daha kaynaşmamıştı. Yunanlıydı, İtalyanıydı, Türküydü. O şekilde işte yok bunlar sarımsakla yemek yapıyor falan filan diye geçiştirmeye çalışmış ve hakikaten bunu gelen polislere de o şekilde ifade edilmiş ya da işte ne bileyim evi bakan adama demişler.
Hmm. Hmm.
Hani git bak bu ne koku falan, o da Honka'ya sormuş. Onlara da gerçekten bu şekilde söylemiş. Hani Yunanlılar var burada demiş. İğrenç yemek yapıyorlar, onların kokusu bu demiş. Aynen o kokuyla yaşamayı tercih etmiş. Ve şöyle de bir anekdot buldum bir yerde. İlerleyen zamanlarda işte davasından sonra, hapisinden sonra Fritz Honka dement oluyor. Bu arada çok erken ölüyor, 63 yaşında.
Hmm.
Ve ölmeden önce işte Alzheimer'ken sürekli bir kokudan şikayet ediyor.
Hadi ya.
Gerçekten <laughs> bunu okuyunca çok hoşuma gitti.
Daha yeni mi aklı başına gelmiş acaba?
Yani Alzheimer böyle hiçbir şey hatırlamıyor ama her yerin çok koktuğundan şikayet etmiş.
Peki bu adamın kafası çok yerinde değil. Yani filmden sonra yakalandıktan sonra filmde başka bir şey gösterilmiyor. Ne oluyor mahkemede?
Şimdi mahkemeden önce bir de bunun sorgusu var. Sorguyla ilgili de ilginç bir anekdot var. İşte iki polis sorguya giriyorlar. Klasik işte bad cop, good cop hikayesi. İşte birisi arkadaşça yaklaşmaya çalışıyor. Diğeri de daha böyle sert, belirgin sorular sormaya çalışıyor. Ve bir tane de kadın yazar var, protokol tutuyor. Yüzü duvara çevrilmiş. Yani Honka'yı görmüyor. Orada protokol yapıyor. Ve Honka benim diyor paramı falan da aldınız üstümden diyor. O paramdan diyor lütfen şu bayana diyor benden diyor bir kutu çikolata alır mısınız diyor.
<laughs> İçki, içki şey yapar gibi yani.
<laughs> Vallahi. Ay, tabii almıyorlar, yapmıyorlar öyle bir şey. O polis anlatmıştı bunu podcast'ta. Aynen çok ilgimi çekmişti. Yani oraya gelmiş ama hala benim dedem de çok Hamburg'da yaşamışlığı vardı gençliğinde, ilk gelenlerdendi. Ve dedem de alkole çok düşkündü, kadına da çok düşkündü. Ya böyle bu Honka'yı okurken o çevreyi, o Hamburg'da o ortamı hayal edemiyorum yani gerçekten.
Yani zaten Hamburg'da da Amsterdam'daki gibi Red Light District gibi bir cadde varmış galiba. Ben hiç gitmedim Hamburg'a ama öyle duydum.
Valla benim gördüğüm kadarıyla Hamburg her şeyin çok iç içe yaşandığı bir yer. Yani atıyorum şimdi bu Honka'nın gittiği Goldene Handschuh'un 3 bina ötesinde süper bir disco var.
Hmm.
Yani gerçekten bizim de gidip eğlenebileceğimiz, kızların da rahatlıkla gidebileceği bir yer var. Onun ötesinde de kerhane var mesela. Genel ev var.
Hmm.
Onun altında da cami var yani. Hani o şekilde bir dizayn edilmiş şehir. Her şey çok iç içe. Yani yaşat ve yaşamasına izin ver gibi bir şey. Hem yaşa hem yaşat. Öyle bir de laf var Almanca'da. Ben atasözlerine çok inanırım bu arada.
Peki mahkemede neler olmuş?
Oralar dönemi.
Sorguda kadınlara sarkıntılıktan başka.
Şimdi mahkemede önce bir avukatı var Honka'nın. O avukatı değiştiriyor. Dönemin çok meşhur avukatlarından olan Rolf Bossi ile anlaşıyor. Sanırım tabii ki işte bu işler şu şekilde oluyor.
Parası var mı ki anlaşabiliyor?
Yani yazın bu olay ortaya çıktığı için yazın da gazetecilerin yazacağı bir haber yok. Ve tabii ki bu Honka olayının üstüne çok düşüyorlar.
Hmm. Dikkat çekiyor.
Aynen. Dikkat çekince de meşhur bir avukat olarak Rolf Bossi direkt Fritz'in oğluyla iletişime geçiyor ve onu avukat tutması için aracı oğlunu tutuyor ve bu şekilde onun avukatı oluyor.
Zaten 1970'lerde de çok fazla seri cinayet, seri katil olayı olmadığı için, hatta seri katil lafı bile daha literatüre girmediği için de büyük ihtimalle çok dikkat çekti.
Publicity yani.
Burada da işte benim hadi ya dediğim bir olay var Esin'cim. Çünkü bu davada Rolf Bossi'nin de tabii taktiği çok önemli. Rolf Bossi onun zır deli olduğunu söylüyor. Yani yazılanlardan işte kadınlara şunu yapmış, bunu yapmış, neler yapmış, acaba öldürdükten sonra da ilişkiye girmiş mi, o vücutları keserken neler yaşamış. İşte bunları anlatırken daha da abartıyor böyle. İşte şöyle yaptı, böyle yaptı. Hatta Honka böyle pışt yapmadım o kadar da abartma dese de Rolf Bossi'nin şöyle bir taktiği var.
<laughs>
Bu adam zır deli ve kesinlikle yaptığından sorumlu değil. Bunu tımarhaneye atmamız lazım. Hapse girmesin gibi bir taktiği var. Ve bu taktikte bir şekilde ne derler?
Zaten Fritz de zaten hapise değil tımarhaneye giriyor herhalde.
Aynen. Ve bu işlediği 4 cinayetin 3'ü öldürme olarak geçiyor.
Hmm.
Yani kadınları sırf öldürmüş. Bugün olsa böyle bir dava yine böyle mi sonuçlanır? Ben şüpheliyim. Çünkü dediğin gibi bugün seri katiller olsun, işte psikolojik neler yaşadığı, niye cinayet işledikleri, zaten son cinayetlerin bu kadar peş peşe olmasından aslında öldürmekten zevk aldığı çok belli. Bugün olsa bence hepsi cinayet olarak geçerdi. Ama o zaman mahkeme işte aralarında kavga ettiler. Yok bu onu aşağıladı diye işte 3 cinayeti öldürme olarak kabul ediyorlar. Sadece 4. cinayette işte kafasına şişeyle vurduğunda galiba o kadını cinayet olarak kabul ediyorlar. O şekilde de yargılanıyor. Ama tımarhaneye geliyor. Tımarhanede de bir süre sonra onun Alzheimer olduğu teşhis ediliyor. Alzheimer teşhisinden sonra da işte genç yaşta ölüyor zaten. İsmi değiştirilerek bir yaşlı bakıcı yurduna aktarılıyor. Orada da işte yaşamının son günlerini sürdürüyor. Almanya'da şöyle bir şey var. İşte önce bir adamı öldürüyorsun. Atıyorum ben geliyorum karşına silahla seni çat diye vuruyorum yüzüne baka baka. Bu bir öldürme oluyor. Ama arkadan geldim mi ya da sen uyurken seni öldürdüm mü o sinsi bir içgüdüyle mi diyeyim, sinsi bir yaklaşmayla işlendiği için onun kategorisi cinayete yükseliyor. Yani Almanya'da öldürme olayı Alman kanunlarında öldürme ve işte şu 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 etkenler olursa cinayet olarak geçiyor.
Hı hı.
Bunu bilmek şu açıdan çok önemli. Çünkü arada tabii ki hapis cezalarında büyük farklılıklar var. Yani cinayet suçu ömür boyu ama öldürme işte 5 ile 15 yıl arası gibi bir şey. Orada beni tam. Peki sen filmi nasıl buldun Esin?
Ben filmi aslında Fatih Akın'ın filmlerine çok benzetemedim. Biraz farklı buldum. Başroldeki Jonas Dassler çok başarılı buldum.
Kesinlikle. Ve aslında da çok yakışıklı, tatlı bir arkadaşımız, kardeşimiz.
Bayağı iyiydi yani. Normalde çok yakışıklı ama filmde gerçekten yüzüne bakılmayacak <laughs> kadar tiksindirici görünüyor.
Onu çok başarılı yapmışlar.
Ama gerçekten bu arada çok güzel oynamış. Yani filmi izlerken böyle bir duş alma gereği duyuyorsunuz <laughs> yani. O kadar pis ki hani o kadar, evet, o kadar kötü bir ev ki yani insanlar pis, hani tiksiniyorsunuz yani.
O kadar karanlık, değil mi? Ay o yemek yaptıkları sahne var Esin. Kadınla yemek yapıyor ya o.
Evet.
O tabii hayali bir kadın. Öyle bir kadın yok hani. Onu işte o Heinz Strunk yaratmış. Fatih Akın da işte senaryosunda üstlenmiş.
Hangi kadından bahsediyorsun?
O ilk başta işte geliyor kalıyor, ondan sonra kadın kurtuluyor ya, kaçıyor ya.
Hayali miymiş?
O gerçek değil yani.
Bir de filmde Fatih Akın bir sahne koyuyor çocukluğuyla ilgili. Çocukluğunda tecavüze uğruyor ve ondan sonra işte seri katil oluyor vesaire. Ama Fatih Akın bu sahneyi çıkartıyor. Çünkü çok saçma bir açıklama buluyor. Bir sürü insan çocukluğunda tecavüze uğrayabiliyor ve bu onların daha sonra ileride seri katil olacağı anlamına gelmiyor.
Aynen.
Bu diğer insanlar için birazcık haksızlık olduğunu düşündüğü için bu sahneyi filmden çıkartıyor.
Bir de özür olurdu hani Honka için.
Evet.
Hani tecavüze uğradı ondan mı yapıyor?
Tabii ki.
Alakası yok tabii.
Yok.
Cinayetlerini işleyen bir film olarak değil mi?
Hı hı. Hı hı. Filmde evi gerçekten çok kötü, küçük, <laughs> karanlık, kasvetli, leş kokuyor. Kokuyu sanki izlerken filmi siz bile alıyorsunuz gibi hissediyorsunuz.
Porno resimleri her yerde Esin.
Evet, bir de kadın resimleri var. O gerçekten öyle miymiş peki?
Aynen gerçekten öyleymiş ve hakikaten zaten Fatih Akın'ın işte bu sahne donanımını hazırlayan bir bayan varmış. O bayan için polis yardımcı olmuş. Orada aldıkları fotoğrafları işte suç mahallinde çektikleri fotoğrafları göstermiş. Yardımcı olmuşlar dekora.
Hmm.
Yani dekor mu diyelim artık, dekoru geri alma gibi bir şey mi bunda? Bilemiyorum yani ama her yer porno resimleriyle dolu ve çok ambivalent bir ortam. İşte bebekler var, oyuncak bebekler var koltuğun üstünde. Arkada pornolar var.
Evet, filmde de bir iki tane bebek vardı sanırım.
Çok aynen ve çok derli toplu olduğu odalar varmış. Mesela işte hapisteyken sürekli tarak falan istemiş, işte bir şeyler istemiş. Çok titiz gibi huyları varmış ama onun karşısında da tabii ki çok iğrenç bir koku içinde yıllarca yaşamayı başaran bir insan var yani.
Hmm.
Ne kadar uyuyor ikisi birbirine.
Tartışılır. <laughs>
Tartışılır aynen. Ya Honka hakkında konuşmak herhalde saatlerce konuşulabilir. Zaten konuştukça da aklıma daha başka şeyler geliyor. Çünkü yaklaşık birkaç haftadan beri şu podcast senin, bu podcast benim, bu gazete haberi, şunu bunu falan derken bayağı bir
Evet.
hepsini hafızamda tutamasam da isimlerle bir sorunum var. Bayağı araştırdık. Ama galiba Honka'yı burada bitirebiliriz ya.
Evet.
İlk videomuzu umarız beğenirsiniz. Yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü yapıcı eleştiri iyi ya da kötü her zaman işimize yarayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
O zaman kapıyı kapatalım mı?
Kapatalım.
Haydi kapat bakalım.